Merhaba, bugün birlikte evaları kullanarak bir tasarım oluşturalım. Bu şekilde şekilli evalarımız var ve simli olanları var. Bir de şöyle büyük olan evaları kullanacağız. Güzel tasarımlar oluşturacağız. Bizim bugün yapacağımız bir kutu. Kalemlik de olabilir, kutu da olabilir. Organizer olarak da kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Karton ya da mukavva olabilir. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz bunu yapmak için. Burada önemli olan tek şey yapışkanlı evalarımızın olması. Ben burada mukavva kullanmak yerine eski defterlerimin en arkasındaki o sert kapağını kullanmayı tercih ettim. Kullanacağımız karton veya mukavvanın yüzeyinin nasıl olduğu önemli değil. Çünkü üzerine evalarımızı yapıştırıyoruz. Üst kısmı istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben elimdeki malzemeleri kullanmak için bunları tercih ettim.